Arkadaşlar merhaba, şey ben bugün e, sizinle yine sohbet edeceğim. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şey geldim. Tamam mı o? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Limonatacı açtık biz. Şükran Sokağa yakınsanız yani gelip bizde limonatacı alabilirsiniz. Orada bunu göreceksiniz zaten ama sadece yazınları yaz tatilinde arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar işte öyle. Arkadaşım Zeynep de böyle şey yapacağız hatta arkadaşlar. Şükran Sokağı'nın böyle bir yokuşunda oturuyorsanız, yani bizim yokuşta oturuyorsanız, bakın yokuşu göstereyim size. Bir dakika arkadaşlar. Neyse gösteremiyorum. Bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. İşte o işte Şükran Sokak'tan geçersiniz, yani bizi görürsünüz zaten. Oradaki yokuşta oturuyorsanız şey yapın böyle. Ee, balkondan çıkıp şey yapabilirsiniz. Bağırabilirsiniz bize, yani biz de şey yapabiliriz. Bir dakika arkadaş. Ya biz de şey yapabiliriz. Paket servisi yapabiliriz. Furkan'la biz bisiklet yapacağız arkadaşlar. Yani ev servisi yapacağız. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Gelmeyi unutmayın. Bay bay.